Arkadaşlar bugün ayın otuz sıfır dokuz iki bin yirmi. Balıklarımız bunlar. Kriza Gold. Dolumlar devam ediyor. Bir tane dişimiz burada doldurmuş. Işıksız bir ortamda bir çekim yapalım dedik. Balıklarımız gayet güzel. Her hafta bir iki tanesini dolduruyor. Maşallahları var. Siz de maşallahlarınızı esirgemeyin. Güzel bir koloni. yirmi bir dişi, beş erkek. Kolonimiz bu. Herkese hayırlı hobiler. Bir dolum izleteyim istedim. Ama ağzını bayağı doldurmuş. Dişimiz erkeği bekliyor. Gayet güzel bir koloni. Yüzümüzü güldüren bir koloni. Herkese hayırlı hobiler.